Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Japon yazı gereçleri üreticisi Pilot markasının ilk 1964'te ürettiği ve zamanla geliştirdiği dolma kalem Capless'ı tanıtacağım. Kutumuzu açıyoruz. Tasarımı ile ilk bakışta tükenmez kalemi andıran Pilot Capless, basma mekanizmalı bir dolma kalem olma özelliğini taşıyor. Basma mekanizmasıyla pratik kullanım kolaylığı sağlıyor. Pirinç üzerine huş ağacından elde edilmiş reçine ile kaplanmış gövde, parlak krom aksamlara sahip. Kalemin basma mekanizma tepesi, gövdede çift yüzük, klips ve kavrama bölümünde parlak krom aksamlar kullanılmış. Basma mekanizmasına gelince kalemin çalışma sisteminde şu şekilde bastırıyoruz. Kalemin ucu gövdeden dışarıya doğru çıkıyor ve pratik kullanım kolaylığı sağlıyor. Şöyle çalışma sistemini tekrardan deneyelim. Kalemin tepe bölümüne bastığımızda uç yuvadan yavaşça çıkıyor ve kullanım haline geliyor. Kalemimizde 18 ayar rodyum kaplama altın uç kullanılıyor. Ucumuz küçük görünse de yazım keyfini doyasıya yaşattığını söyleyebilirim. Şöyle damak yapısı ve ucumuzu şöyle incelemiş olalım. Pilot Capless hem piston hem kartuş sistemiyle kullanabiliyoruz. Kalemimizin gövdesini açıyoruz. Şöyle kalemimizin pistonunun bağlı olduğu ve ucun olduğu iç parçayı şöyle çıkartıp ucumuzu tekrar bir inceleyelim. İnce bir damak yapısına sahip.
Şöyle. Mürekkep dolum sisteminde bu parçamızla birlikte belli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimize daldırıyoruz. Daha sonra piston başlığını çevirerek şöyle ve çevirip mürekkebimizi dolduruyoruz. Daha sonra iç parçamızın üzerinde kabartma bir metal nokta var. Bu metal noktayı, parçayı bağlantı bölümünde şu şekilde hizalayarak tekrardan takıyoruz. Bu da ince bir ayrıntı. Kalemi doğru bir şekilde takıp ucuna herhangi bir zarar vermesini önlemiş oluyoruz. Şöyle tekrar gövde kapağımızı birleştirelim ve kalemimiz basma mekanizmasıyla pratik kullanımıyla yazıma hazır bir hale geliyor. Sevgili kalem severler, bu videomuzda Pilot Capless Wooden dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.